Efendim merhabalar. 7 Ekim'den bu yana her gün ortalama 400 kişinin hayatını kaybettiği bir çatışmadan bahsediyoruz. Günde 400 kişinin öldüğü doğal bir afet olsa tüm dünya ayağa kalkardı. Ama farklı köşelerden, farklı başkentlerden çok farklı sesler geliyor. Öncelikle bunların baskın çıkan seslerin İsrail'de öldürülen siviller kadar hele bir karşı tarafta da öldürülsün, şöyle bir yürekler soğusun, ondan sonra kısmen bir şeyler yapabiliriz modunda olduğunu gördük. Zira bugün Refah kapısı açıldı ve Gazze'ye kısmi insani yardım gitmeye başladı. Kısmi insani yardım gitmesi ne anlama geliyor? Bunu yorumlayacağız. Kahire zirvesi yapıldı. Kahire zirvesinde İslam ülkelerinin Dışişleri Bakanları ya da devlet başkanları gelerek Gazze sorununa nasıl yaklaşabiliriz hususunda tepkilerini ortaya koymaya çalıştılar. Bu zirveyi yorumlayacağız. Bu zirveden hangi sesler çıktı? Bu seslerin çıkmış olması ne anlama geliyor? Ve bu konferansın, Kahire konferansının yapılış amacının ne olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Bir de ilginç bir çıkış var. Olayın patladığı ilk günden itibaren benzer şeyleri düşündüğüm için ilginç bir çıkış diyorum. Biden'ın bu soruna yaklaşımına katılmadığımı, desteklemediğimi, hatta eleştirdiğimi biliyorsunuz. Ama Hamas'ın gerçekleştirdiği saldırının altında yatan nedenlerden bir tanesinin de şu olabileceğini izah etti. O olabileceği hususu ben de daha önce düşündüğüm için burada değerlendirip yorumlamaya çalışacağım. Tamamını özetliyorum. Günde 400 kişinin hayatını kaybettiği bir çatışmadan bahsediyoruz dedik. Hamas'ın liderlerinden Halit Meşal bir Arap televizyonuna çıkıp verdiği demeçte dedi ki savaşıyorsanız şayet karşı taraftan siviller de ölür. Evet, bunlar üzücü şeyler ama olmasını istemezdik ama ne yapalım, oluyor işte. Bu kadar akıl tutulması bir açıklama daha bu çatışma başladıktan sonra ben şahit olmadım. Neden? Şu anda Gazze'deki siviller katlediliyor. Sen kendi katlettiğin sivilleri izah etmeye çalışırken Gazze'de katledilen sivillerin katledilme yöntemini kısmen meşrulaştırmış oluyorsun. Yaptığın akıl tutulması açıklamayla.
Sivillerin katledilmesi, silahsızların katledilmesi yeryüzündeki tüm hukuklarda yasaktır. İslam şeriatına göre de haramdır. Ama işte böyle güç savaşları başladığı zaman, iktidar savaşları başladığı zaman din adına çarpıştıklarını söyleyenlerin bile çıkıp dinin en önemli hükümlerini ayaklarının altına alacak şekilde bazı ifadeler kullanabiliyorlar. Ki hala hazırda günde 400 tane Gazze'li sivilin bombalarla çoluk çocuk katledildiği bir süreçten bahsediyoruz. Nasıl meşrulaştırırsın sivil ölümlerini? Buradan daha önemli bir yere geçelim. Kahire Zirvesi. Kahire Zirvesi'ni önemsiyorum. Neden önemsiyorum? En azından bir şeyler yapılıyor. Devlet başkanları, dışişleri bakanları bir araya geliyorlar. Ama Kahire Zirvesi'nden şöyle Google Earth gibi fokuslanıp çıkalım. Birazcık yukarıdan bakalım bölgeye, Orta Doğu'ya. Orta Doğu'ya yukarıdan bakınca, Google Maps'ten, Google Earth'ten bakınca ne görüyorsunuz? Ben şunu görüyorum. Ağırlıklı olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin denetiminde olan, güçlü orduları olmadığı için petrol kuyularını Amerikan askerleriyle korutup onlara haraç veren rejimlerin baskın ve güçlü olduğu bir coğrafya görüyorum. Dolayısıyla bu adamların çıkıp bir araya gelip vereceği tepkiler ilk hedefi Gazze'li sivilleri kurtarmak değildir. Kendi rejimlerini kurtarmaktır. Yani hiçbir şey yapmasalar kendi içindeki masum ve mazlum Müslümanlar, Gazze için gözyaşı döken Müslümanlar ya da barış için gözyaşı döken Müslümanlar isyan edecekler. Diyecekler ki neden bir şey yapmıyorsunuz? Sizin elinizden hiçbir şey gelmiyor. Evet, ellerinden hiçbir şey, hemen hemen hiçbir şey gelmiyor. Sadece Gazze'lilerin tok olarak, kısmen tok olarak ölmelerini sağlayabilecek hamleyi yapmayı başardılar. Refah Kapısı bu zirveye destek vermek için onun paralelinde açıldı ve kısmen bir başarı elde edilmiş oldu. Şimdi bunun buradan çıkartacağımız sonuç şu. Neden böyle söylüyorum onu da izah edeceğim. Kendi kamuoyunu susturabilmek için, bakın biz de bir şey yapıyoruz diyebilmek için ya da kendilerini tatmin edebilmek için, insanlıklarından utanmıyorlarsa kendi insanlıklarını tatmin edebilmek için bir şeyler yapmak zorunda olduklarını biliyorlar. Yani üzgünüm, demokrasi ve hukukun üstünlüğüyle alakası olmayan, kendi özgür, refah ve evrensel değerlere entegre olmuş rejimlerini kuramadıkları için İslam coğrafyasından çıkan seslerin çok garip bir kakofoni olduğunu söyleyebiliriz. Buna rağmen Ürdün Kralı Abdullah çok güzel bir konuşma yapmış. Demiş ki Arap dünyasının duyurduğu açık mesaj nettir. Filistinlilerin hayatı İsraillerin hayatından daha önemsizdir. Uluslararası hukukun uygulanması isteğe, insan hakları ise ırka ve inanca bağlıdır. Çok acı, çok dramatik ama bu çatışmada fotoğraf tamamen böyle. Batı'da yaşayan bir akademisyen olarak Batılı insan hakları örgütlerinin de tepkilerine baktığımız zaman aşağı yukarı buna yakın bir şey görüyoruz. Yani sivilseniz, Gazze'nin duvarın bu tarafında doğduysanız sizin canınızın çok fazla kıymeti yok. Diğer tarafında doğduysanız canınız çok kıymetli. Her iki tarafa da aynı kıymet verilirse ancak ve ancak oraya barış gelebilir. Şunu unutmayın bakın. İsraillilerin orada bir devlet kurduklarını tanımak, bu gerçeğe göre hareket etmek, bu sorunu çözmek için atılması gereken ilk adımlardan biri olduğunu kabul ederek konuşuyorum. Bilerek konuşuyorum. O bölge ülkeleri de zamanında bunu göremedikleri için sorun çözüme değil de büyüyerek kan döken çok dramatik bir yere doğru gidiyor. Ama şunu da görmeniz gerekiyor. O Batı Şeria'da, işte o bölgeler arasında geçişlerde insanların gördüğü hakaretler, yerleşimcilerin ellerinde silah olan ordularıyla birlikte Filistinlilere yaptığı aşağılayıcı tavırlar, bunların hepsi bir şeye yarıyor. Barış istemeyen, çözüm istemeyen marjinal terör örgütlerinin daha fazla güçlenmesine ve çok daha fazla genci kendi ağlarına düşürmesine yarıyor. Bu şımarıklıkla, bu üstten bakan tavırla, bu insanlığı lekeleyen davranışlarla buradaki sorunu hiçbir zaman çözemeyeceksiniz. Hiçbir zaman çözülemeyecek bir sorunla neden yaşayalım? Neden dünyamızı sürekli periyodik olarak kana ve gözyaşına boğan bu sorunu bu şekilde kabul edelim? Hakan Fidan gitmiş Türkiye'yi temsilen zirveye. Muhtemelen henüz Sisi ile yeterince barış sağlanamadığı için Erdoğan gidip orada Türkiye'yi temsil etmedi. Normal şartlarda muhtemelen gitmeyi çok isterdi ama Sisi ile hala araları çok iyi değil. Arada çözülmemiş ciddi sorunlar var. Hakan Fidan'ın yaptığı açıklama şu: Filistinlilerin acılarının devam etmesine asla izin vermeyeceğiz. Ne yapacaksınız? Ya da şu ana kadar ne yaptınız? Hakan Fidan büyükelçisini çekmedi. Hakan Fidan ikili ilişkileri askıya almadı. İkili ticaret ilişkilerini askıya almadı. Ticareti durdurmadı. Durdursun ve yapsın demiyorum. Doğru olan bunlardır demiyorum. Söylemek istediğim şu: kendi kamuoyunun gönlünü almak, kahraman Dışişleri Bakanı olmak için Bu dil kullanılıyor. Şunu unutmayın, Orta Doğu sorununun özeti bolca tribünlere oynamaktır. Aktörler bolca tribünlere oynarlar ama realitede, real politikte sorunların çözümü için çok az şey yaparlar. Zira yapabilecekleri çok az şey vardır. En azından barış dönemlerinde ya da çatışmazlığın daha baskın olduğu dönemlerde ortaya koyduğunuz bir yol haritanız var mı? Biz bu sorunu çalıştırdık. Sadece esirlerin takası için işte biz arabulucu olacağız, bakın kahraman ülkeyiz. Bunlar değil büyük ülke olmak. Büyük ülke olmak İsrail'le çok iyi gelişmeyi, çok iyi konuşmayı, ilişkileri zirveye çıkartmayı ve onları da barışa ikna edebilecek aktör olmayı gerektirir. Erdoğan'la İsrail arasındaki ilişkiler çok iyiyken, Amerika ile arasındaki ilişkiler çok iyiyken hep bunu savunuyordum. Masadan kalkmayın, kavga etmeyin, tencere terlik fırlatmayın. Yapmanız gereken şey İsrail'le konuşabilen ülke olmak. Bakın bunun kıymetini gören, bunun önemini gören ve normalleşme adımları atmaya başlayan bir ülke vardı. Suudi Arabistan. Suudi Arabistan kendi stratejisi açısından şöyle bir karar aldı. Herkesle konuşabilen, kısmen normalleşebilen, normalleşmeden de şunu kastediyoruz. Mesela kadınlara ehliyet almasına izin veren gibi normalleşmeleri kastediyoruz. Bir istikamete girmişti. Bu girdikleri istikamette mesafe kat etmişlerdi. Orta Doğu'da Suudi Arabistan buradaysa İran hep burada karşısındadır. Yani şunu görmeniz gerekiyor. Yapılan bir hamle varsa bu hamlenin arkasında Suudi Arabistan yoksa İran vardır. Biden bugün çıkıp demiş ki biz Hamas'ın 7 Ekim'de gerçekleştirdiği saldırının arkasındaki nedenlerden bir tanesinin de Suudi Arabistan üstünden başlatılan normalleşme sürecinin baltalanmak olduğunu düşünüyoruz. Bu yabana atılmaması gereken bir iddia. Bu doğrudur demiyorum. Bunun kısmen gerçeklik payı olabilir. İran, Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'le arası çok iyi olmuş. Yani iki farklı düşmanının, üç farklı düşmanının aynı cepheye gelmeye başladığı bir Orta Doğu'yu kabullenemez. Çok önemli bir nokta. Bunun altının çizilmesi gerekiyor. İlk gün yaptığım yorumlarda kısmen değindiğim bir mevzuydu. Bugün Biden da bunu dillendirince altını çizmek istedim. Yani Orta Doğu'da Gazze'lilerin bir figürana dönüştürüldükleri, Gazze'li çocukların canlarının bir figürana dönüştürüldükleri çok çok kirli bir oyunu izliyoruz. Bu çatışmanın tek bir kaybedeni olacak. Filistinliler ve Gazze'liler, kazananları ise onların üstünden güç oyunu devşiren bölge güçleri olacak, bölge ülkeleri olacak. Hep birlikte takip edelim. Bakalım somutlaştıkça, somut veriler ortaya çıktıkça sizlere bunları da yorumlamaya çalışacağım. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.